Beşiktaş, Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray hatta Beşiktaş, Hangisi Trabzon alamaz, Spor büyüdüm. Trabzon da katıyorum. Ve Beşiktaş'ın büyüdüğünü hiçbir şeyle tartışmıyorum hocam. Beşiktaş gerçekten hani şu programda yıllardır 19-20 yıldır bu işi yapan Ertem Şener'e bile ben Beşiktaş şimdi diyorsa bu Beşiktaş'ın büyük günleridir hocam. Ben koyu Beşiktaşlıyım. Yani sadede gelin. Lütfen özür dileyin hocam. Tamam özür diliyorum. Az bile söylemişim. Yan sanayi derbisi değil. Derbici değil. Allah ya yapma hocam. İstanbul'da ya. oynanacak Fenerbahçe-Sarıyer maçında bir kademede daha yukarıda desemrahıncık gülüyor ya, ya, abi yapma. Ele, yapma. Aa, şey Allah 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 Allah. Diyorsun, Ertan, bir şey ya? Hayır, ben, Alo. Alo. bana, bana, bana sakın yani? tamam, Beşiktaş'ın büyüklüğünü sınama Ertem ya. ya. Ertem ya. ya. Ertem ya. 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 Ertem Ertem ya. Ertem ya. Ertem ya. Ertem mı Ertem Ertem ya. Ertem Ertem ya. Ertem ya. Ertem ya. Ertem ya. Ertem ya. Ertem ya. Ertem benim babamın takımıdır. Bunu da kimseye sorgulatma. E ne diyorsun hocam? Ama her ülkede bir ben sana, Ya sana ayağa gelmesen gelmesi diye. Bir dakika, ya. ben sana yan sanayi hakem desem ne olur? Tabii, söyleyeyim. Her ülkede 10 yıllık, 5 yıllık periyotlarda bir tane büyük hakem çıkar. İkincisi yan sanayidir. Şu 5 yıllık, 10 yıllık, önümüzdeki 10 yıllık. Türkiye'de bir numarası. Ne dersen, bir numarası Cüneyt çakır. Çakırdı. Ben, ben devrimin 85, bak, 85, bak 85 bak 95, yani 90, 2000 arası sensin. 90, 98 arası. Sevgili seyirciler, Amerika, ama ben buradan, Amerika Birleşik Devletleri'nde bile başkanlık Hocam ben, yapıyorum. ben hocam, hocam, hocam. Bir ya Amerika'da, ben buradan bir sürü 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 Sevgili sürü Amerika Birleşik Devletleri'nde bile başkanlık seçimleri. Ya sürü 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 Etek. Bir Bu kadar özgür ve demokratik bir ülke değiliz kardeşimiz. Evet. Her insan ağzına gelen, gelen, her insan ağzına gelen Ağızı mantıksız. Ol, ben bir dakika dur, ben... dur, kesme. Her insan ağzına gelen mantıksız mantıksız konuşacak diye bir kaydı yok. Demokratik özgürlük konuşabilir. Evet. Ahmet, çakar, şey var mı ahmet çakar, ya? çakar. Ahmet Çakar. Ahmet. Benim ahmet Çakar. Ya. Ben beşiktaşın. Bir dakika, ben bir dakika. Oho. Ben beşiktaşın. deminden Beşiktaşın büyükleri falan sorgulamıyorum. Beşiktaş Türkiye'nin en önemli takımıdır. Ben benim takımımdır, doğduğum topraktır. Ben ama Türkiye'de her ülkede olduğu bir derbi vardır, bir derbi. Niye hocam Fenerbahçe Beşiktaş o derbi de yok ya? yeni Malatya derbi. Ne? Orada sen kendi Kastamonu sporcu de sporda mı derbi? Hocam o kendi gerçek anlamda. Hocam derbidir. o kendi şehrinde derbidir. Oo, İstanbul'da Fenerbahçe be. Beşiktaş Galatasaray bunlar üçünü Beşiktaş masum Beşiktaş ya. Beşiktaş e, Beşiktaşlı futbolculardan Ay, masum Beşiktaşlı, masum Erten. Erten. Beşiktaşlı futbolculardan Beşiktaşlı futbolculardan çok rica ediyorum. Oh. Öncelikle kulüp bürüş karşılaşmasında bürüş karşılaşmasında e, reklama, reklama git abi reklama git. Beşiktaş reklama Beşiktaş e, kulüp bürüş karşılaşmasında ya. siyah beyazlardan altın değerinde bir ben tur ben bekliyorum. Ben Sonrasında dostane bir ben Kadıköy derdisi. Zaten maaş mı konuşturuyorsun bir böyle şeyler? Promo, şeye? bir promoya son, Sonrasında Aa, gidelim. Sonrasında promo, kahve molası. Maaş mı konuşturuyorsun? Kahve molasına gidelim. Ne biliyorsun Ertan? Maaş mı? Promo, promoya gidelim kahve molası. Maaş mı konuşturuyorsun Ertan? Kahve molası. mı